Burnun çok güzel. Teşekkür ederim. Bak herkes burnun çok güzel yazıyor. Çok hoşuma gitmeye başladınız ha siz. Sizle evlenirim. Hasan hoş geldin. Hasan teşekkür ederim hediye için. Akşam gidiyoruz değil mi? Arabamı kaplatmacı ve ses sistemciye götüreceğiz arkadaşlar. Hasan'ın arabası da çok güzel. Ben ondan gördüm zaten. <laughs> Kaplatma arabaları. Sizce arabamı nasıl kaplatmalıyım peki? Nasıl istediğimi size söylemek istiyorum ama bir anlamda sürprizi kaçmasın diye söylemek istemiyorum. Ama ipucu verebilirim. Koyu renk olacak. İki renk olabilir. Ama bayağı bir cool bir şey olacak. Bayağı cool bir şey yapacağım.
Keşkelerim olmasaydı özlerdim bu kadar seni.
Hadi tahmin edin.
Hiçbir zaman yanımda götürdüm hasreti. Eski ben değilim inan. Sadece bir Misali.
Bazıları tahmin etti. Bazıları tahmin etti. Muhammed teşekkür ederim. Tamam, bir şey daha söyleyeceğim. Bir ipucu daha veriyorum, tamam mı? Koyu renk birinci ipucum. İkinci ipucum da şu. Mat. Böyle parlak simli falan değil. Böyle mat. Normal bir renk bile değil. Normal renginin canlılığı yok. Mat olacak. Tamamıyla böyle pürüzsüz bir detay. Nasıl anlatabilirim mat? Arabada matın şeyini anlatamıyorum size. Ay yanlışlıkla şimdi rengi söyleyeceğim. Sus Sera. Açık vermemem lazım ya, saçmalıyorum biraz. Başka bir renk daha olacak. Bu renk de çok canlı. Bir, bir renk mat olacak. Bir renk de çok canlı olacak. Hatta şu an bende var. Ama sus ya. Hiçbir şey ağzımda tutamıyorum. Sus artık.
Mübarek efe babadan oğula, süpürdü güzel anadan doğ. O nasıl evlat yavrum, gözler bir kadeh
Sus artık. Neyse, konuyu değiştiriyorum.
Bakalım elini sıcak mı? Öpünce kalbim Uzan yanıma yakından bakalım.
Ses gidip geliyor mu? Yayın iyi mi?
Nasıl da yazmış seni kaderime o lütuflar yaradandan. İstedim verdi tam gönlüme göre. Ah
Birisi tahmin etti. Konuyu hemen değiştirin. Hemen değiştirin konuyu.
İstedim verdi tam gönlüme göre. Ah yandan yandan. Mübarek ata babadan olma, sütün güzel anadan doğma. Olasın evlan yavrum gözler
Birisi tahmin etti.
Ver bakalım elini sıcak mı? Öpünce kalbim duracak mı? Uzan yanıma yakından bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Instagram'da pijama linki hazırlamıştım. Hatırlıyor musunuz? Bu pijamayı mesela oradan aldım. Bir sürü çok tatlı şeyler aldım. Bunların hepsinin fotoğrafıyla tekrar linkini ekleyeceğim. Oktay teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bugün niye bu kadar her yerim çok parlak duruyor? Saçımı yeni boyattım diye mi? İşte bakıyorum ekrana oyuncak görüyorum resmen. İnsan değil bu. Sanırım saçımı yeni boyattım diye. Teşekkür ederim Adem. Size şimdi karışımından hazırlıyorum. Ne? Kimi kıskandıracağız?
Nasıl da yazmış seni kaderime o lütuflar yaradandan. İstedim verdi tam gönlüme göre. Ah yandan yandan. Nasıl da yazmış seni kaderime kaşı gözü bal kaymaktan. İstedim verdi tam gönlüme göre. Ah yandan yandan.
Ne içiyorum? Sihirli bir şey. Bunu içtikten sonra yerinize duramıyorsunuz diyormuşum. <laughs> Şaka ya. Yayında yaptık böyle bir değişik bir karışım. Enerji veriyor. Bugün hiçbir şey yemediğim için enerji alacağım ama kilo almayacağım. Kalorisi çok düşük olacak deyip içerisine bal dolduracağım ve fıstık ezmesi. Yayın donuyor mu? Hırkamı vermem kimseye. Sana yenisini alırım. Sana yenisini alayım mı?
Tuğba teşekkür ederim. Ya televizyonum bozuldu. Bir tane müzik kanalı açılıyor. Başka bir şey açılmıyor. Sinir oluyorum ya. Sıkılıyorum evde. O yüzden dışarı çıkacağım. Keşke şu an size arabayı gösterebilsem. Keşke şu an size arabayı gösterebilsem. Ama bitmeden gösteremiyorum. Bittiği zaman YouTube videosunda göstereceğim. Saçımın rengi çok koyu olmuş değil mi? Ben bugün her şeyden mutsuz olabilecek birisiyim. Hani bazen uyanırsınız da modunuz çok düşük olur ya. Hiçbir şeyden zevk almazsınız. Bugün tamamıyla öyleyim. Yayını açtığımda biraz modum düzeldi ama sizle konuşunca. Şu an süt döküyorum zaten. Süt döktüğümü görüyorsun ve şu şu varsa süt dök diyorsun. Sen bir hilebazsın. Boyum kaç? bir on. Şimdi bunu blender'a atacağız. Yayınım donuyor mu? Donuyorsa kapatıp yeniden açarım. Bugün bir tane video paylaşacağım. Şey videosu var ya, bu sağ gözüm, bu sol gözüm, bu da iki gözüm. Merak ediyor musunuz videoyu? Hmm, hırka nereden? Trendyol'dan almıştım aşkım. O akımı izlerken birisi bana yapacak mı diye böyle merakla izliyordum. Baktım ki kimse bana yapmadı. Ben de kendime yaptım. Sizi özledim. Başka